9. sınıf matematik konularından biri de kümeler ünitesidir. Kümeler konusu özellikle TYT için önem taşıyor ve her zaman karşımıza çıkabilir. Bu konunun bazı soru tipleri öğrencilerin zorlandığı soru tipleri olabiliyor. Bunlardan biri de boyalı bölge ya da taralı bölgeyi bulma ile ilgili olan sorulardır. Bu tip soruları çözmek için Venn diyagramından faydalanılmaktadır. 19. yüzyıl İngiliz mantıkçısı John Venn'in bulduğu bu teknik iki ya da daha fazla küme arasındaki ilişkiyi birbirleriyle kesişen kapalı şekillerle geometrik olarak göstermemizi sağlıyor. Burada anlatacağım yöntem kitaplarda gösterilmeyen bir yöntem olacak. Yöntemin mantığını bir kez anladığınızda hemen hemen tüm küme boyama sorularını kolayca yapabildiğinizi fark edeceksiniz. Ve keşke bana bunu daha önce öğretselerdi diyeceksiniz. Boyalı bölgeyi ifade edebilme yöntemimizi anlatmadan önce bazı temel bilgileri hatırlayalım. Kesişim kümesi gösterilirken kesişimi oluşturan kümelerin ortak bölgeleri boyanır. Birleşim kümesi gösterilirken birleşim oluşturan kümelerin tamamı boyanır. Fark kümesi gösterilirken ikinci yani çıkan küme kapatılıp birinci kümede kalan bölge boyanır. Bir kümenin tümleyini gösterirken kümenin dışı boyanır. Basit bir soruyla başlayalım. A birleşim B kesişim C ifadesinin gösterdiği bölgeyi venn şemasında tarayınız. Yöntemi anlamak için önce bir venn şeması çiziyor ve şemadaki her bölgeyi farklı bir rakamla işaretliyoruz. Kümelerin içine yazdığımız 1, 2, 3, 4 rakamların içinde bulunduğu bölgeyi temsil etmek dışında bir anlamları yok. Devam edelim. Verilen ifadede A gördüğümüz yere 1, 2, 4, 5, B gördüğümüz yere 2, 3, 5, 6 ve C gördüğümüz yere de 4, 5, 6, 7 yazıyoruz. Ve sanki bölgeleri temsil eden bu sayılar kümenin elemanlarıymış gibi işlem yapıyoruz. Araya virgül koymaya ya da küme parantezi kullanmaya gerek yok. Ekrandaki çözümü birlikte inceleyelim. A birleşim B kesişim C eşittir 1, 2, 4, 5 A kümesinin yerine, 2, 3, 5, 6 B kümesinin yerine, 4, 5, 6, 7 de C kümesinin yerine yazdık. 1, 2, 4, 5 ile 2, 3, 5, 6'nın birleşimi 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bu bulduğumuz kümenin de 4, 5, 6, 7 ile kesişimi 4, 5, 6'dır. Bulduğumuz sonuç boyanacak bölgedir. Bu yöntemi her türlü boyama sorusunda kullanabilirsiniz. İsterseniz biraz daha iyi anlaşılsın diye karmaşık bir soru çözelim. A'nın tümleyeni birleşim B, fark, C kesişim B'nin tümleyeni ifadesinin gösterdiği bölgeyi boyayalım.
Tekrarlayacak olursak her küme kapsadığı sayılarla ifade edilecek ve sanki bu sayılar kümenin elemanlarıymış gibi davranılacak. Örneğin A kümesi 1, 2, 4, 5 alınacak. Tümleyen için ise kümenin dışındaki sayılar alınacak. Yani A'nın tümleyeni 3, 6, 7, 8 olmalı. Bu arada sayıları küçükten büyüğe doğru sıralı şekilde alırsak soruyu çözmemiz biraz daha kolaylaşır. A'nın tümleyeni birleşim B fark C kesişim B'nin tümleyeni 3, 6, 7, 8 A'nın tümleyeni 2, 3, 5, 6 B kümesi, C kümesi 4, 5, 6, 7, B'nin tümleyeni de 1, 4, 7, 8 alırsak A'nın tümleyeni ile B'nin birleşimi 2, 3, 5, 6, 7, 8, C kesişim B'nin tümleyeni de 4, 7 olacak. 2, 3, 5, 6, 7, 8 ile 4, 7'nin farkını alacak olursak 2, 3, 5, 6, 8 rakamları kaldığını göreceksiniz. Boyanması gereken bölgeler ekranda gördüğünüz gibi olacaktır. Burada şu yol iyidir, bu yol kötüdür diyemeyiz. Önemli olan sorulara farklı açılardan bakabilme yeteneği kazanmaktır. Bu da ancak insan beyninde yeni zihinsel kanalların açılmasıyla olabilir. Düşünce süreci tıpkı bir yıldırımın ayrılan çatalları ya da bir nehrin kolları gibi bir arayışlar kümesidir. Gerçek ancak bu şekilde, yani bir sorunun farklı yollardan, farklı bakış açılarıyla ele alınmasıyla tam olarak anlaşılabilir.